Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde NetSupportSchool programını göreceğiz. Bu program ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu program bir ortamda birden fazla bilgisayar varsa bu bilgisayarların yönetilmesiyle ilgili bir program. Biz daha çok bunu tabii ki ders için kullanıyoruz ama başka bilgisayarları görmek, dosya atmak veya program yüklemek gibi işlevleri de mevcut. Bilgisayar laboratuvarında şunu söyleyebiliriz ki neredeyse olmazsa olmaz programlardan bir tanesi arkadaşlar. Bilgisayarı açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz, yeniden başlatabiliyorsunuz veya kendi ekranınızı onlara gönderebiliyorsunuz, ders verebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok özelliği mevcut. Biz de ne yapacağız? Öncelikle bu programın kurulumundan başlayacağız. Şu anda benim elimde on bir nokta kırk bir nokta on dokuz versiyonu bulunuyor. Şu anda kendi sitelerinde arkadaşlar on iki versiyonları mevcut. Biz hani on ikiye sahip olmadığımız için onu e, kuramayacağız. Ama on birinci versiyonu şimdi bilgisayarımıza kurup bunlarla ilgili anlatımımıza devam edeceğiz. Öncelikle buradaki setup'ımızı çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. E, bu program arkadaşlar Windows yedilerde son derece stabil. E, Windows onlarda e, bir süre stabildi. Fakat daha sonra Windows'un Windows onun çekirdek yapısı değiştikçe e, stabilliğini de kaybetti ama hala da kullanılabiliyor. Eğer mümkünse yeni alacaksanız mutlaka on ikinci versiyonuna sahip olmaya çalışın. on biri de kullanabilirsiniz Windows onda. Dediğim gibi çok fazla stabil çalışmıyor ama gene de iş görüyor. Ben laboratuvarda bu on birinci versiyonu kullanıyorum etkin bir şekilde, aktif bir şekilde arkadaşlar. Son derece de iyi oluyor ama siz yeni satın alacaksanız mutlaka on ikinci versiyonu kurun. Evet arkadaşlar, burada çıkan pencereden ileri diyoruz. Sözleşmemizi kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Burada bu yazılım arkadaşlar bize otuz günlük bir deneme süresi veriyor. E, fakat bizim ilerleyebilmemiz için e, şu anda bu yazılım eskidiği için ve yenisini indirmemiz gerektiği için biz burada kaydet e, butonuna tıklayacağız ve e, burada e, kendi keylerimizi gireceğiz ve ilerleyeceğiz. Burayı tabii ki e, birazcık hızlı geçeceğim arkadaşlar sizde. Evet arkadaşlar, serial keylerimizi girdikten sonra e, bizi şöyle bir pencere karşılıyor. Bu pencerede hangi versiyonu kurmak istiyorsak bunları seçebiliyoruz veya özel dediğimizde bu üçünü de seçme şansına sahip olabiliyoruz. Fakat biz laboratuvarlarda genelde şu ikisini kullanıyoruz. Ee, öğrenci ve öğretmen. Öncelikle öğrenci bilgisayarlarına başlayarak ilkin öğrencileri kurunuz. Şöyle öğrenciye gel-, gelip tıklanmış zaten varsayılan olarak seçili hale geliyor. Öncelikle öğrenci kurulumundan başlayalım.
İleri diyoruz. Burada arkadaşlar yöneteceğiniz sınıfın ismini yazmanız gerekiyor. Şöyle diyebiliriz. Bir binada, bir kuruluşta birden fazla sınıf olabilir veya birden fazla laboratuvar olabilir. Bütün laboratuvarları yönetmek isteyebilirsiniz ve sınıflara ayırmanız gerekebilir. Ee, örneğin mesela e, bilişim teknolojileri sınıfı bir, bilişim teknolojileri sınıfı iki diye iki tane laboratuvarınız olabilir. Örneğin onlara B T bir diyebilirsiniz. Diyelim ki B T birin öğrenci bilgisayarlarının kurulumunu gerçekleştiriyorsanız buraya B T bir diyebilirsiniz. İkinci laboratuvarı kurduğunuz zaman öğrenci bilgisayarlarına B T iki diyebilirsiniz. Böylece istediğiniz zaman istediğiniz sınıfı yönetebilirsiniz. Ya da okulda akıllı tahtalara da eğer bir kurulum gerçekleştiriyorsanız şuraya sınıfa tahtalara kurulum yaparken e, tahta diye bu sınıfı girebilirsiniz. Tahta sınıfını seçtiğinizde bütün tahtalara bağlanır. B T biri seçtiğinizde laboratuvar birdeki öğrenci bilgisayarlarına bağlanır. B T ikiyi seçtiğinizde e, gene laboratuvardaki ikinci laboratuvarda bulunan öğrencilere e, bağlanmış olur. Biz şu anda bunu e, kendimiz test ettiğimiz için ki ben buna sınıfıma örneğin mesela Hasari diyorum. Tabii ki siz istediğiniz ismi verebilirsiniz ama öğrenci bilgisayarlarının tamamının eğer aynı oda içerisinde ise aynı ismi mutlaka verin. Oda isimleri ayrı olmaması gerekiyor. Özellikle bir odanın veya bir laboratuvarın içindeki bilgisayarlar. Evet, bunu da girdikten sonra ileri diyoruz. Burada yükle diyoruz arkadaşlar. Şu anda öğrenci sürümünü ne yaptık? Bilgisayarımıza kuruyoruz arkadaşlar. Evet, kurulum tamamlandı. Şu anda öğrenciler için e, kurulumumuz tamamlanmış bulunuyor arkadaşlar. Şu anda e, yüklendi. E, şu anda bilgisayarımda etkin. Yüklendikten sonra arkadaşlar burada NetSupport'un simgesi bulunuyor. E, aldığı I P ve e, portları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Oda ismini de baktığınızda Hasari isminde geçtiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle üstüne tıkladığınızda e, arkadaşlar şöyle bir penceresi açılıyor bunun. Veya buradan e, bakalım. Evet, burada öğrenci yapılandırması bulunuyor. Şöyle tıkladığımızda burada çeşitli ayarları yapabiliyoruz arkadaşlar öğrenci bilgisayarında. Portunu belirleyebiliyoruz ama kesinlikle bu işlemlerin hiçbirini yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Eğer gerekiyorsa ayarlarına müdahale edin. Gerek yoksa kesinlikle bütün ayarlar olduğu gibi kalsın. Örneğin diyelim ki oda ismimiz şu anda Hasari.
E, bu oda ismini farklı bir isim yapma ihtiyacı hissettik. Ne yapabiliriz? İşte buraya lab diyebiliriz veya farklı bir isim verebiliriz. Örneğin biz lab olarak değiştirdik. Bakın gördüğünüz gibi şimdi cihazımızı yeniden başlatmak istiyor. E, başlat dediğimizde de buradaki oda ismimiz ne olacak? Şöyle gördüğünüz gibi hasari oda olan oda ismi lab olarak değişecek. Ben tekrar o ayarı eski durumuna getiriyorum arkadaşlar. Hemen NetSupport'u tekrar bulalım. Geldik. Oda ismimi tekrar eski haline getiriyorum. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar, e, kurulumdan sonra kesinlikle bu ayarlara e, ihtiyaç olmadıkça girmeyiniz. Gerek yok zaten. Hayır diyoruz. Diğer e, bakalım yapabileceğiniz başka ayarlar mevcutsa onları da e, genelde burada ayar yapmaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Çok ihtiyaç hissettiğiniz bir şey değil. Fakat neler var bunlara bir bakalım dedim. Bakalım burada mikrofon ayarlarını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar burada. Evet, yardım isteme menüsünü devre dışı veya devre dışı bırakıp veya etkinleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya bu e, simgenin e, görünürlüğünü ortadan kaldırabiliyorsunuz. Öğrenciler hiçbir şekilde bu programın yüklü olduğunu anlamayacaktır. E, gibi ayarlar burada mevcut arkadaşlar. Öğrenci e, ayarlamamızı tamamladık. Şimdi öğretmen versiyonu nasıl kurulur buna bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önce ne yaptık? Ee, öğrenci bilgisayarlarına NetSupport'un nasıl kurulduğunu gösterdik. Şimdi ise öğretmen bilgisayarına nasıl kurulur bunu göstermeye çalışalım. Yine uygulamamıza geliyoruz. Program gene aynı program arkadaşlar. Buradaki setup'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra evet diyoruz. Evet arkadaşlar, penceremiz açıldı. Buradan ileri diyoruz. Sözleşmemizi kabul ediyoruz ve ileri diyoruz. Yine burada arkadaşlar kaydetmemiz gerekiyor. Burada e, tabii ki kendi lisansınızı girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen bu lisansı hızlıca girmek istiyorum ben. Evet, lisansımızı girdik. Şu ekran bizi karşılıyor. Eğer elinizde bir lisans yoksa kendi resmi sitesinde arkadaşlar kırk günlük bir deneme süresiyle programı indirip e, kullanabilirsiniz. E, deneyebilirsiniz. Hoşunuza giderse sonraki sürelerde satın almanız gerekiyor. kırk gün, kırk gün boyunca test etme şansına sahip olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, daha önce öğrenci bilgisayarına kurulum yapmıştık. Şimdi öğretmen bilgisayarına kurulumu gerçekleştiriyoruz. Bunun için de öğretmen seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle seçtikten sonra ileri diyoruz. Burada bağlanmak istediğim oda ismini belirtiyor. Ben daha önceki bilgisayara kurarken oda ismini hasari olarak belirlemiştim. Hasari belirlediğim için buradaki oda ismini de hasari olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Ve buradan ileri diyoruz. Yükle diyoruz.
Evet arkadaşlar, öğretmen bilgisayarına kurulum tamamlandı. Şöyle şuraya alalım. E, programımız bu. Artık burada ne yapabiliriz? Bütün sınıfı yönetebiliriz arkadaşlar. Hemen buna tıklayalım. Tıkladıktan sonra etkinleştirmemizi isteyebilir. Ki e, ilk kurulumda istiyor arkadaşlar. Daha önce ben etkinleştirdiğim için e, benden tekrar e, istemedi bu durumu. Ama kurulumdan sonra bu burada bir pencere açılıyor ve lisansa tıklayıp etkinleştir demeniz gerekiyor. Etkinleştir dedikten sonra ekranda size dört harfli bir kod veriyor. Bunu da e, aktivasyon aracına girerek oradaki kodu etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Etkinleştirdikten sonra gördüğünüz pencere ekrana geliyor. Biz daha önce bir kurulum ve ayar gerçekleştirdiğimiz için şurada gördüğünüz gibi daha önce lab adında ben girmiştim. Daha sonra ben sınıfımı asari olarak ayarlamıştım ve bunu kaldırıyorum. Yeni olarak belirliyorum. O da artık burada neydi arkadaşlar? Ben öğrenci bilgisayarında hasari olarak belirlemiştim. O yüzden buna hasari diyorum. Oda ismimizi belirledik ve seç diyoruz arkadaşlar. Birden fazla oda belirleyebiliyorsunuz. Örneğin ben okulda ayrıca tahtalara bağlanmak için de şöyle farklı bir oda belirliyorum. Ona da tahta demiştim oda ismine. O yüzden tahta şeklinde de girebiliyoruz. Şu dipnotunu da vermek istiyorum arkadaşlar. Birçok laboratuvarda birden fazla işletim sistemleri olabiliyor. X P, Windows yedi veya Windows on olabiliyor. Bu gibi durumlar için arkadaşlar şöyle oda oluştururken oda modunda değil de göz at modunda eğer oluşturursanız bazen bu şekilde daha problemsiz odalarla bağlantı kurabiliyorsunuz. Bununla ilgili bir oda da oluşturalım arkadaşlar. Göz ata tıkladığımızda burada yine oda ismimizi belirliyoruz. Diyelim ki birden fazla bilgisayar varsa bu yani birden fazla bilgisayarda farklı işletim sistemleri varsa bu şekilde bir oda belirlemeniz sizin yararınıza arkadaşlar. Çünkü bazen direkt odalara o isimde bağlanmayabiliyor ama göz at modunda daha rahat bir şekilde o odaya bağlanıp kullanabiliyorsunuz. Onu da belirlemiş olalım. Örneğin hasar ediyoruz buna da. Tamam diyoruz böyle. Gördüğünüz gibi bakın simgeleri de farklı şekilde bu göz at modunda. Bunlar da direkt oda modunda arkadaşlar. Bu ikisini belirleyip ikisini de test edebilirsiniz. Örneğin şu anda bu seçili. Ben tamam dediğimde bu odaya bağlanmak isteyecek. Şöyle seçtiğimde şöyle seç, seçiyoruz arkadaşlar. Özellikle oda ismini belirledikten sonra seçmemiz gerekiyor. Şöyle seçiyoruz. Seçtikten sonra tamam dediğimizde arkadaşlar o odaya bağlanmış oluyor. Ben de e, sizin her zaman alışkanlık haline getirmeniz için şu oda ismiyle ne yaptık? Odamızı oluşturduk. Seçtik. Seçtikten sonra tamam diyeceğiz. Tamam demeden önce burada bu sekmelerin de ne işe yaradığını e, söyleyelim arkadaşlar. Burada kendi adınızı, yani dersi işleyen öğretmenin adını yazabilirsiniz. Dersin konusunu yazabilirsiniz. Dersin hedeflerini ve almak istediğiniz sonuçları ve ders e, süresini de arkadaşlar buradan belirleyebiliyorsunuz. Peki belirlemeseniz herhangi bir sıkıntı olur mu? Hayır arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı olmaz. Bu kısımları boşta bırakabilirsiniz ama ben kendi adımı e, buraya da yazmak istiyorum. Şöyle yazalım. Yazmazsanız da hiçbir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Ve bu pencereyi de e, bunu açtığımızda her zaman görüntülenmesini istemiyorsak burayı seçip arkadaşlar bu pencerenin açılış aşamasında gelmesini de es geçebiliyorsunuz. Bunu da belirtmiş olalım. Ve e, odamızı belirledikten sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Şöyle geldi. Şu anda hiçbir bilgisayarım açık olmadığı için şu anda oda boş görünüyor. Şimdi öğrenci bilgisayarlarını da açtıktan sonra öğrenci bilgisayarını, şu anda elimde bir bilgisayar var. Bunu açtıktan sonra tekrar bağlantımızı gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, öğrenci bilgisayarımızı açtık. Şimdi buradan bu uygulamamızı şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle sınıfımızda herhangi bir şey bulmadı. Tekrar buraya gelip sınıfı sonlandırabiliriz ve yeni bir sınıfa bağlanabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle seçtim. Seçtikten sonra tamam diyoruz ve şu anda odadaki bilgisayarları arıyor. Şu anda ben örnek gösterim için bir tane bilgisayar ayarlamıştım. Gördüğünüz gibi burada bilgisayarımız ekrana geldi arkadaşlar. Şunu şu noktaya tıkladığımızda bu bilgisayarın ekranını da görüntüleyebiliyoruz. Şöyle bakınız, üstünde çift tıkladığımda bu bilgisayara bağlanabiliyorum. Ekran geldi. Şu anda Wi-Fi ile iletişimler gerçekleştiği için e, biraz görüntünün aktarılması gecikiyor haliyle. Gördüğünüz gibi e, şu anda karşı taraftaki bilgisayara bağlanmış bulunuyorum. Şurada bir gezinti bölgesi yer alıyor. Arkadaşlar buna aslında gerek yok. Ekran çok büyükse bu şekilde görünebilir, bizim ekranımıza sığmıyorsa. Şöyle yapabiliyoruz ama bunu kapatalım ve ekrana sığacak şekilde buraya tıklayalım. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi pencereyi ne yapıyor? Bizim ekranımıza sığacak boyuta getirmiş oluyor. Bu şu anda öğrenci bilgisayarlarından bir tanesi, buraya bağlandık. Şu anda onun ekranında da gördüğünüz bilgisayarın ismi ve oda ismi yer alıyor arkadaşlar. Öğretmen de biz kendi adımızı girdiğimiz için şu anda oradaki karşıdaki bilgisayarda bu, bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Burada tam ekranda yapabiliyoruz arkadaşlar. Tam ekrandan çıkmak için de gördüğünüz gibi kısa yol tuşlarımız bulunuyor. Biz şu anda bunu iptal edelim ve bu bilgisayarla sohbet edebiliyoruz arkadaşlar. Veya e, ne yapabiliyoruz? Herhangi bir dosyada aktarabiliyoruz bu bilgisayara. Örneğin ne yapabilirim? Burada e, dosya aktarımını seçtiğimde kendi bilgisayarımdaki arka planı bu bilgisayara aktarabiliyorum. Şöyle onu da masa üstünü seçelim ve şuraya aktaralım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi kendi bilgisayarımdan o bilgisayara bir dosya aktarımı gerçekleştirdim. Bakın karşı bilgisayarda gördüğünüz gibi dosyamız Buraya iletildi. Şu anda ekranda bunu görüntülüyoruz arkadaşlar. Tekrar kapatalım. Evet, istersek bu ekranın görüntüsünü alabiliyoruz arkadaşlar ya da bu bilgisayarın oturumunu sona erdirebiliyoruz. Şimdilik bunu tam olarak ekranını görüntülemeyi keselim. Şöyle arkadaşlar, bilgisayarımız buradayken üzerine geldiğimizde bu e, karşıdaki bilgisayarın ekranını bu şekilde ön izleyebiliyoruz. Şu anda Wi-Fi'miz biraz e, Wi-Fi ile iletişimde e, bir gecikme yaşandığı için buradaki görüntü e, ilk etapta hızlı bir şekilde ekrana gelmiyor. Ama e, eğer ağ üstünden kablolu olarak bağlıysanız e, kesinlikle çok daha hızlı gelecektir. Şu anda karşıdakinin e, Wi-Fi bağlantısını kontrol ettiğimde evet, çok uzak bir e, access point'e bağlantı gerçekleşmiş. Hemen bunun bağlantısını ben hızlıca kesip e, arkadaşlar yakın olan ağa bağlayacağım. Bu şekilde biraz daha ekranımız hızlı bir şekilde gelecektir. Eğer buradaki bilgisayarlar arkadaşlar bağlantısı koparsa göremezseniz hemen şöyle sınıfa gelip yenile dediğinizde buradaki bilgisayarların görüntüsünü yeniliyor. Yani yeniden bağlanmasını sağlayabiliyor. Çünkü bazen bir bakıyorsunuz bilgisayarların bağlantısı kopmuş olabiliyor. Bu gibi durumlar için arkadaşlar şöyle sınıfa gelip yenile dediğinizde hızlı bir şekilde bağlı bu odada bulunan bütün bilgisayarları tarayıp ekrana getirmesini sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya gelip tekrar ekranını görüntülediğimizde evet, gördüğünüz gibi biraz daha hızlı bir şekilde ekran bize göründü. Yani karşı taraf ne tür yerlere girmiş, hangi programları kullanıyor, onları da buradan e, görüntüleme şansına sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle örneğin ben burada bir şey açtım ekranda. Ee, onun tarayıcısında gördüğünüz gibi buradaki ekranımız da otomatik olarak ön izlemede değişiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan da. Veya arkadaşlar şöyle e, buradaki ekranı tabii ki büyütebiliyoruz. Şuraya geldiğimizde bakın arkadaşlar bu ön izlemeleri de büyütebiliyoruz. Bilgisayar sayısı çok oldukça ne olabiliyor? E, buradaki ekranları otomatik olarak ayarlanmasını da sağlayabiliyoruz. Şöyle tıkladığımızda ekranın otomatik olarak ön izlemesini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Uygulamalarını da seçtiğimizde hangi uygulamaya girdiğini buradan görebiliyoruz. Web siteleri de etkinleştirip hangi sitelere gireceğini veya hangi uygulamaları açacağını belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Şurada bu bilgisayarların sesini açabilir veya kapatabiliyoruz. Şu anda sesi kapattım. Burada eğer bu bilgisayarda herhangi bir şey açılsa dahi sesini buradan e, kısabiliyorum. Hatta burada hemen ben e, bir bağlantı açayım arkadaşlar ve buradan sesi kısmaya çalışayım. Göstermiş olalım en azından. Evet, karşı bilgisayarda şu anda bir şeyler açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu an evde olduğumuz için YouTube açılıyor. Oradan hemen bir müzik açtım.
Evet, bir müzik çalıyor arkadaşlar şu anda öğrenci bilgisayarında. Biz eğer diyelim ki seslerden rahatsız oluyorsak şu butona tıkladığımızda bakınız ses otomatik olarak kesildi veya sesi ne yapabiliyorsunuz? Açabiliyorsunuz. Öğrencilere herhangi bir duyuru gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle sesi kapatalım tekrar. Ve buraya geldiğimizde arkadaşlar öğrencilere soru sorabilir veya rastgele bir öğrenci seçilmesini sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Ya da bunu buraya geldiğimizde hangi web sitelerine, hangi bağlantıya erişebileceklerini belirleyebiliyoruz. Fakat şöyle bir sorun oluyor. Eğer öğrenci bilgisayarlarında Explorer dışında herhangi bir tarayıcı varsa o tarayıcılarda bu engeller çalışmıyor arkadaşlar. Eğer yeni versiyonlarına eklemişlerse bilemiyorum ama şu anki durumlarda eğer diyelim ki karşı tarafta Opera veya Firefox, Chrome varsa buradaki erişimler de e, ne oluyor? E, kısıtlanmamış olabiliyor. Sanırım buradaki ayarlamaları bu programı üretirken Internet Explorer'a göre yaptılar ama diğer tarayıcılarda maalesef.
Bunlar işlemiyor arkadaşlar.
Evet, burada e, hangi uygulamaları açabileceklerini, hangi uygulamaları kısabileceğinizi ekleyebiliyorsunuz. Özellikle laboratuvardaki işletim sistemlerinin e, veya otuz iki bit, altmış dört bit e, olmalarına da dikkat edin. Birebir mümkünse bütün laboratuvarlara aynı imaj üstünden atarsanız e, burayı kullanmak biraz daha kolay hale geliyor. Buraya tıkladığınızda e, dosya yolunu veya o uygulamanın egzesini belirleyip e, burada çalışabileceğini veya çalışmayacağını tamamen belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben e, şahsen okulda çok fazla kullanmıyorum bu bölümü ama e, kendiniz eğer bir ihtiyaçsa burayı kullanabilirsiniz. Buradan da bir anket oluşturup çocukların hızlı bir şekilde yanıtlamasını sağlayabiliyorsunuz. Ee, yazıcıları kullanmayı veya yazıcıyı engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Buraya baktığımızda da öğrenciler arasındaki iletişimi, yani yazışmayı engelleyebilir veya açabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü öğrencilerde genelde size bir şeyler yaz-, yazdıklarında, özellikle şurada gördüğünüz gibi iletişim kur bölümünde bizlere bazı bilgiler yazabiliyorlar. Yani kendi aranızda chatleşebiliyorsunuz öğrenciyle. Buradan engelleyebilir veya açabilirsiniz. Burada arkadaşlar U S B veya C D sürücüsünü kullanımlarını engelleyebilir veya açabilirsiniz. Ben genelde bu bölümü çok kullanmıyorum. Erişimde kısıtlamıyorum. Ama isterseniz tabii ki bunları belirleyebilirsiniz. Veya arkadaşlar klavyelerini gene burada hangi sözcükleri yazabileceğini veya hangi sözcükleri yazamayacaklarını engelleyebiliyorsunuz. Burada da beyaz tahta diye bir bölümümüz var. Buradan da arkadaşlar çeşitli çizimler gerçekleştirebiliyorsunuz. Veya burada bulunan hazır araçları kullanarak ekranda bir ders anlatmak istiyorsanız akıllı tahtada olduğu gibi buradan da çizimler yaparak öğrencinin ekranına aktarılmasını sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ee, bunu da şöyle aktarıyoruz. Diyelim ki bu ekranı aktarmak istiyorum. Şuradaki bölüme geldiğimizde bu öğrenci bilgisayarlarına aktarmak için kullanılan bölüm. Buraya tıkladığınızda tüm ekranınızı karşı bilgisayarda gösterebiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi benim şu an birebir bu ekranımın tamamı karşı bilgisayarda şu an görüntüleniyor. Bu görüntüyü kesmek içinse şuraya gelip şöyle tıklayıp gösteriyi bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda e, tekrar bağlanıp kestiğimiz için arkadaşlar orada çalan müzik yine açıldı. Ben buradan tekrar sesini kısmış oldum. Çünkü hala orada müziğimiz oynatılıyor arkadaşlar. Evet, buraya gelip ne demiştik? Bilgisayarımızdaki tam ekranımızı karşı tarafa aktarıyoruz. Özellikle arkadaşlar ben ders anlatırken veya kodlama anlatırken bu menüyü çok fazla kullanıyorum. NetSupportSchool'u arkadaşlar benim elim ayağım olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ve sürekli kullanıyorum bunu. Arduino ve Python anlatırken bunu çok fazla kullanıyorum ve sizin de oldukça işinize yarayacağına eminim. Kendi ekranınıza aktarıp rahatlıkla dersinizi anlatabiliyorsunuz. Buradan e, video gönderebiliyorsunuz arkadaşlar veya sadece ekranınız değil de bir uygulamayı karşı tarafa e, gönderebilirsiniz. E, veya sadece bir öğrencinin ekran, e, ekranına bağlanıp ona gösterebilirsiniz arkadaşlar. Veya toplu olarak öğrencilere e, ne yapabilirsiniz? Dosyaları gönderebilirsiniz. Ben özellikle bazen uygulama sınavı yapıyorum veya diyelim o dersle ilgili bazı dosyalarım oluyor. Burada o, şunu seçtiğimde arkadaşlar örneğin bu P C arka planı ne yapabiliyorum? Bütün bilgisayarlara, diyelim ki yirmi tane bilgisayar varsa karşıya aynı anda yirmi bilgisayara da aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar öğrencilere çalışma dağıtıp bu çalışmaları buradan e, toplayabiliyorsunuz. Öğrenci bilgisayarlarını şöyle tıkladığınızda e, bu bilgisayarların kilitlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Bakın özellikle kilit ekranında bu şekilde görünüyor. Tekrar açtığımız zaman evet yine erişimimiz geldi bağlantıldığımız için. Evet, kilitleyebilir veya açabilirsiniz veya onların ekranını ne yapabilirsiniz? Boşaltabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Şöyle boşta kalmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle bakın şu anda e, bağlantıyı ben buradan e, ekranlarını e, tamamen bağlamış oluyorum. Siyah ekran olarak ekrana geliyor arkadaşlar. Burada web erişimlerini e, kısıtlayabilirsiniz arkadaşlar. Veya bir e, internet sayfasını açıp karşı tarafa e, gönderdiğiniz zaman bütün öğrenciler aynı sayfayı gö- görebiliyor. Özellikle anket çalışması gibi Veya mesela diyelim ki Google formlardan eğer siz bir form oluşturmuşsanız ve sınav yapıyorsanız o formun adresini buradan gönderebiliyorsunuz. Ben bazen onu şu şekilde de yapıyorum. Böyle ekranıma gelip buradan kısa yol oluşturuyorum. Bu kısa yol bağlantısını giriyorum. Örneğin mesela şu anda diyelim ki bu şekilde belirledik. Linkimiz burada arkadaşlar. Bunu dosya paylaşım yoluyla karşı tarafa atabiliyoruz. Bu şu gördüğünüz sayfada bazen Explorer'ı yoksa veya Explorer'ın farklı versiyonları özellikle kullanılıyorsa çok sağlıklı çalışmayabiliyor. Bu gibi durumlarda kısa yol göndererek onların herkesin tıklayarak web sitesine erişmesini sağlayabiliyoruz. Daha önce de söylediğim gibi eğer ortak bir imaj kullanmıyorsanız ve farklı işletim sistemleri varsa bu, bu sayfa çok sağlıklı çalışmayabiliyor. Bu gibi durumlarda kısa yol oluşturup burada dosya dağıtım alanından bütün bilgisayarları gönderdiğinizde onlar açıp ne yapabiliyor? O web sitesine erişebiliyor arkadaşlar. Burada yönetim bölümümüz var. Bilgisayarlar kapalıysa, eğer BIOS'tan da ayarlanmışsa arkadaşlar aç dediğinizde bilgisayarlar kapalı olsa dahi hepsi bir anda, yani diyelim ki yirmi bilgisayar varsa hepsi aynı anda açılabiliyor. Veya şurada işte birden fazla bilgisayar varsa şöyle seçip kapat butonuna tıkladığımızda arkadaşlar karşıdaki bilgisayarı kapatabiliyoruz. Ön yükle dediğimiz zaman da bilgisayarı yeniden başlatabiliyoruz arkadaşlar. Burada yardım istekleri veya bir öğrenciyle iletişim kurabiliyoruz. Öğrenci araç çubuğunda ise arkadaşlar öğrencilerin üst kısmında şöyle mesela bunu da küçülttüğümde şöyle bir araç çubuğu beliriyor. Bu araç çubuğunu buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Yani öğrenciye bu çubuk görünsün mü veya görünmesin mi şeklinde buna tıkladığınızda görünür, kaldırdığınızda görünmemiş olur arkadaşlar. Evet, burada öğrencilerin masa üstlerini görebilir. Masa üstlerine geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu kapatalım. Evet, bu arada müziğimiz hala açıktı. Erişimi kestiğimiz zaman e, arkadaşlar şöyle mesela onların masa üstünü ne yapabiliyorum? Şu anda e, direkt e, YouTube'dayken e, masa üstlerini boşaltabiliyorum veya masa üstlerini temizleyebiliyorsunuz veya masa üstlerine geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, veya başlangıç ekranına geçelim. Şu anda onlarda arkadaşlar e, şurada Windows'un simgesi şöyle tıklandığında o açılıyor arkadaşlar, şöyle tıkladığımız zaman. Evet, yine tabi burada da kilitlenme veya ki bilgisayar ekranını kilitle, kilidi aç şeklinde. Bakın kilitlediğinizde şöyle bir görüntü oluşuyor. Buradan kısa yolu var, kilidi tekrar açabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, burada birçok özellik mevcut. Ee, şurada da arkadaşlar öğretmen bilgisayarında gördüğünüz gibi simge durumuna küçülttüğümde burada bazı kısa yollar var. Eğer bu kısa yollar şöyle bu araç çubuğu sizi rahatsız ediyorsa şu yolla kapatabilirsiniz. Şöyle geldik, görünüm bölümünden geçerli ayarlara tıkladığınızda öğretici bölümünde şuraya tıkladığımız, şuradaki çeki kaldırdığımız zaman da şöyle bakınız, şöyle indirdiğimde buradaki araç çubuğu kaybolmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısaca NetSupportSchool oldukça kullanışlı bir e, laboratuvar yönetim programı. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben e, öğretmenlik hayatıma başladığımdan beri kullanıyorum. Etkin bir şekilde e, de kullanıyorum ve çok memnunum. E, sizler de denemediyseniz mutlaka bu programı e, kurun ve bilgisayarınızda bazı denemeler mutlaka gerçekleştirin. Memnun kalacağınıza yüzde yüz eminim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de NetSupportSchool'un öğrenci bilgisayarlarına nasıl kurulduğunu, öğretmen bilgisayarlarına nasıl kurulduğunu ve ne şekilde kullanılabildiğini size anlatmaya çalıştım. Başka ders ve çalışmalarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.